Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Kemal kardeşim, ben küçük bir ekip kurduk ve paintball'a gideceğiz. Paintball oynayacağız. Bunu size aksiyon kamerasıyla göstermeye çalışacağım. Şimdi biraz gidişin yolunu çekelim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelsin. Kendinize iyi bakın. Devam. Arkadaşlar şimdi iki kişiyiz. Daha başka ekip sonra başka arabayla gelecek. Kişi daha gelecek. Şimdi onu Şemikler camiden bekliyoruz. İzmir'de oturanlar varsa bilir. Bak şöyle göstereyim. Şurası mezarlık. Şurası da cami. Son ekip üyesini de alalım ve devam edelim. Şimdi oradan üçüncü kişiyi de aldık. Geliyor.
Fatih neredesin sen ya?
Hoş geldin birader.
<laughs> Secdeye doğru sürerdik. <laughs> Aynen öyle.
Hazır mısın Fatih? Kardeşim YouTube'a selam de. Kendini göreceksin. Şimdi Seyirtepe'ye çıkıyoruz. Orada bir tane bir yer var. Orada savaşacağız bakalım. Burası Örnekköy'den gittikten sonra Yamanlara girmeden neresi tam olarak?
Seyir yapıyoruz oğlum.
Seyirtepe olarak geçiyor. Manzarası falan gerçekten çok güzel. Şimdi diğer ekibi bekleyeceğiz. Diğer ekip o arabanın içinde. Bakalım arabanın içinden kaç kişi çıkacak. Dağların, ağaçların içinde bir yerde şu an gidiyoruz. Şurada ağaçların arkasında arkadaşlar. Şimdi aksiyon kamerasını izleyeceksiniz görüntüleri. İnşallah. Şöyle bir yer. Şimdi bundan sonra aksiyon kamerasıyla devam edecek. Böyle takacağım. Bakalım nasıl olacak, başlıyoruz. Tamam, başla. Ne? Maskeleri tak. Çıkarma çıkarma. Herkes taksın. Girme girme. Bak hepimiz dağılacağız, tamam mı bir anda? Ben bu tarafa. Ben sığmıyorum çünkü, sen buraya gel. Düz girmeye çalış ya da oraya. Siz ikiniz oraya. Evet. Başla. Emir o kadar gitme.
Düştü hepsi ya. Kapak açıldı. Hadi. Sıkıştım. Sıkıştım ya. Vuruldum. Başımdan vuruldum. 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 İlerlemeye çalış şeyda. Kafadan vurdu ya. Aşırı beynim ağrıyor. Böyle bu ikisi oradan gider bak. Başladı mı? Ümit git. Git git git, saklan git. Dikkat et, çıkmayın, bekleyin. Şeyda yavaştan ilerlemeye çalış. Neredeler? Babam nerede ya? Fatih görüyor mu? Neredeler? Gördüm, ben karşıya geçiyorum mavi şey. Oo bakıyor şu an, bir dakika. Çıkıp vurabilir misin senin tarafından? Şu an ilerlememiz lazım, çok gerideyiz. Nerede Fatih? Saklan saklan saklan. Lan poponu sakla. Vur oğlum gördüğünü. Oraya gidebilir misin? Açık değil. Fatih. Baba ilerlememiz lazım. Abi sen ilerleyemez misin? İlerle ilerle ilerle. Fatih.
İlerlememiz lazım ya. Benim bir görüyor görüyor, bakma. Nerede? Onur bak abi. Delikten vurabilirsin, delikten. Aynen. Fatih ilerlemen lazım. Bekle. Maskeni tak. Arkada biri var, arkada biri var. Çıkma. Önünde orada, aynen. İlerlememiz lazım ya. Orada mı abi? Ya bu silahı değiştirelim mi? Bir sonraki oyun. Terimiz soğumasın. Devam edelim. Aynen aynen. Bak kaybettiğinizi çekiyorum. Aynen. Aşağı git o zaman. Fatih ortadan. Ne demek istersin Fatih? En son YouTube kanalıma girmişken yıllar önceydi. Aqua Park'ta hatırlıyorsun değil mi? Oraya git Emir, Emir oraya git. Koş oraya git, oraya git. Üçgene git hadi. Koru, ben koruyorum seni. Evet güzel. Fatih karşıya geçebilecek misin? Şeyda nasıl, var mı bile? Dikkatli sık Emir. Beni koruyabilecek misin? Koru. Güzel, var mı biri ya? Biliyorum. Beni gördüler. Maskeleri kapatın. Fatih.
Yavaş. Oğlum götüm yırtıldı. Hadi biraz ilerlememiz lazım. Fatih. Sen dur, saklan. Buraya gel. Tamam. Tamam. Baba, dakika uzunsa hızlı gitmemize gerek yok. Vurulmayalım yeter ki. Benim kaskım nerede? Heh. Abi sen buradan iyisin, üstten git. Babam alttan iyi, alttan gitsin. Biz ikimiz Fatih'le ortadan. Şeyde yok, bizim arkamızdan gelsin. Biz ortadan yapmıştık ya. Aynen aynen. Aynen. Baba sen aşağıya konu.
Hadi.
Bekle aşağıya, maskeyi tak. Bir anda, tamam mı? Bekle. Gel burada biraz duralım. Sakin olun. Aşağıda biri var mı? Nerede lan? Ben de görmedim. Şuraya gidebilsem. Hadi baba hızlanmamız lazım. Şu an bu nereden vuruyor ya? Fatih hızlanmamız lazım. Kaybettik. İleride. Biri var, biri. Tetiği çek, tetiği. Ne? Çık, yürü.
Allah. Tamam. Görüyorum. Kazandık. Kazandık. Öh be, kazandık. Terlikliydi o yüzden.
Yok yok, öyle bir şey olmaz ya.
Şişti, parmağı şişti parmağı. Güzel güzel o. Hayır hayır, güzel koy. Koymazsan. Evet, ben de aynısını yaptım. Koy oraya hadi. Yoksa şişer, ayakkabı terlik giyemezsin havalimanında.
Ha öyle yuvarla. Bu tarafa gel. Bu köşede.
Aşağı otur otur, ne oldu?
Otur otur otur.
Hiç yok, ellerini hemen boğazının altına.
Gel abi, Onur abi.
Evet. Ellerinizi boynunuzun
Eller boyna. Hadi hadi hadi. <laughs> Mermi var. Son halim böyle.
Hadi.
Hadi gir. Ha, ben mi gireyim? O telefonları alsana.